Bu şekeri yemek istiyorum. Aa, yedin mi? İğrenç! Dişiniz mi düştü? İyi hissettirmiyordur eminim. Ama dişten harika bir yatırım olur. Sabah diş perisinden para alabilirsin. Sabah oldu. Ama yastığın altında ne para ne de dişim var. Görünüşe göre diş perisi beni kandırdı. Kız kardeşime gideceğim. O nasıl adalet sağlanacağını bilir. Bakalım. İşte diş perisinin ofisinin adresi. Hadi oraya gidelim. Diş perisinin ofisindeyiz. Bize paramızı verin veya dişlerimi. Sahtekarlar sizi. Aksi takdirde bu şekeri yok ederiz. Bir dakika, sakin olun. Dişinizi diş hırsızı Bay Çürük aldı. Süt dişlerini topluyor. Bu yüzden onları yastıkların altından çalıyor. O çok tehlikeli. Hadi, bana bütün dişlerini ver. <laughs> Hey, uyan! Pekala, Bay Çürük'ü bulalım ve paramızı geri alalım. Mümkün değil çocuklar. Böyle gitmenize izin veremem. Bu maceraya hazırlanmanız gerekiyor. Aa, şeker değneğim kırıldı. Tamam, ben de makyajı eski usul yaparım. Beyaz bir makyaj kalemiyle kalın göz kalemi çizelim. Üstüne kırmızı kalemle çizgiler ekleyelim. Bir şeker deseni yapalım. Kırmızı dudaklar yapalım ve yanaklara ışıltılı bir vurgu ekleyelim. Saçınızı yapma zamanı. Lolipop etrafına bir tutam saç saralım. Bir topuz yapalım. Diğer tarafa da aynısını yapalım. Hey, uyan! Diş maceramızın zamanı geldi. Teşekkürler Peri. Ama diş perisinde düşündüklerinden daha fazlası var. Merhaba Bay Çürük. Senin için geliyorlar. Bir şeyler yap çocuklar, geliyorum. Diş perisi, yoruldum artık. Henüz varmadık mı? Sakin olun. Sizi neşelendirecek bir şeyim var. Büyülü lolipop size bir enerji artışı sağlayacak. Lolipopu ince ince parçalayalım. Kırıntıları mikrodalgaya verelim. Siyah gıda boyası ekleyelim ve bir silikon kalıba dökelim.
Bir çubuk koyalım. Siyah karamelin geri kalanını silikon bir matın üzerine dökelim. Karamel hala sıcakken damlaları sivri uçlar halinde şekillendirelim. Sivri uçları gümüş sprey gıda boyasıyla renklendirelim. Siyah şekeri kalıptan çıkaralım. Sivri uçları yenilebilir tutkalla tutturalım. Vay canına! Dikenli bir lolipop. Bu harika. Ve Sezen göz kamaştıran bir lolipop alıyor. Karamel gibi kokuyor. Yenilebilir yapay elmasları bir lolipopa takalım. Yenilebilir tutkal kullanalım. Lolipopun tamamını örtelim. Aa, cidden enerjim arttı. Durun! Ben gülümseme toplayıcısıyım. Ve gülümsemelerinizin fotoğraflarını çekmezsem daha fazla ileri gitmenize izin veremem. Diş perisi hevesle poz veriyor. Ve şimdi siz ikiniz. Ama sihirli şekerler gülümsemelerini mahvetti. Siyah dişler ve dil piercingi. Ve bir unicorn ağzı. Bu gülümsemeler korkunç. Koleksiyonumda buna ihtiyacım yok. Hadi gidelim arkadaşlar. Her şey yoluna girecek. Burada bir yerde olmalı. Aa, bu ne ya? Yağmur mu? Hayır. Bay Çürük az önce çimlerini ve tüm misafirlerini sulamaya karar verdi. Sezen çok eğleniyor. Çünkü suyu seviyor. Mekanizmayı tatlı anahtarımla bozduğumda ne yaptıklarını görelim. Bir tencerede doksan gram şeker, otuz gram mısır şurubu ve yirmi gram suyu karıştıralım. Karışımı yüz kırk derecede pişirelim. Gümüş gıda boyası ekleyelim. Karameli silikon anahtar şeklinde bir kalıba dökelim. Sertleşmesini bekleyelim. Şimdi sonsuza kadar yağmur yağacak. <laughs> Herkes yıkanacak. Ve diş perisi eriyecek. Ben bu yağmuru durduracağım. Sadece anahtarı çıkarmanız gerekiyor. Hmm, tatlıymış meğer. Ne kadar lezzetli. Diş perisine neler oluyor? Yağmur onun gerçek yüzünü ortaya çıkardı. Eyvah, bu diş cadısı. Sezen hiçbir şey görmedin. İşte pembe gözlükleri tak. Camsız gözlükleri silikon bir matın üzerine koyalım. Eritilmiş izomaltlara gıda boyası ekleyelim. Ve gözlüklerin içine dökelim. Sertleşmesini bekleyelim.
Bu pembe gözlükler sayesinde tüm dünya çok güzel görünüyor. Sezen gerçeği unuttu. Devam edelim tatlı küçük şekerlerim. Iy, diş perisi artık tatlı kokmuyor. Bunu düzeltmek gerek. Şeker deodorantım nerede? Bir tüp rolon deodorantı ayıralım ve iyice temizleyelim. Lolipop'un çubuğunu keselim. İçine şeker koyalım. Gıda boyası içeren mısır şurubunu tüpe dökelim. Tüpü birleştirelim. Bir etiket yapıştıralım. Bitti. Şimdi yine karamel gibi kokuyorum. İşe devam edelim. İşte saf kurbanlar listem. Bu kardeşleri de çizebilirim. Diş perisi ne yapıyorsun? Aa, bu ne? Yeni bir şeker mi? Deneyebilir miyim? Hayır. Bu ne böyle? Kız kardeşimle benim resmimiz var. Sezen sonunda pembe gözlüğünü çıkardı ve diş cadısını hatırladı. Olamaz! Kaç! Ah, işte yine başlıyoruz. Çürük! Onları yakala. Bay Çürük aramaya başlıyor. İşte bir ipucu. Bu paralar çocukların cebinden düştü. doksan gram şeker, otuz gram mısır şurubu ve yirmi gram sudan karamel yapalım. Sarı gıda boyası ve altın yenilebilir inci tozu ekleyelim. Çikolataları folyolarından çıkaralım. Altın karameli folyoya dökelim. Sertleşmesini bekleyelim ve karamel paraları çıkaralım. Hmm, bu en kaliteli altın karamel olmalı. Çürük, işine bak hadi. Gidelim. Bozuk para izi onları bir ormana götürüyor. Yakaladım seni. Karamel savaşı başlamak üzere. Ah canım bıyığım, ne yaptınız? Bunun bedelini ödeyeceksiniz. Sizi sinsi çocuklar. Savaş! Bekleyin. Bu kavga tehlikeli olabilir. Peri, incinmeni istemiyorum. Benimle evlenir misin? İşte bir yüzük. Erimiş izomaltı bir silikon kristal kalıbına dökelim. Kristali sertleştikten sonra çıkaralım. Ve yenilebilir yapıştırıcı kullanarak boş bir yüzüğe yapıştıralım.
Ah, bu şimdiye kadar gördüğüm en tatlı yüzük. Evet, seninle evleneceğim sevgili çürük. Ah, nasıl da tatlı. Günaydın. Bu nasıl bir rüyaydı böyle? Sezen'e anlatmam lazım. Merhaba. Şeker peri masalımızı sevdiniz mi? Öyleyse diş cadısıyla savaşmayı mı? Lezzetli bir İngiliz anahtarını mı? Deodorantı mı? Yoksa dikenli bir lolipopu mu daha çok sevdiniz? Yorumlara yazın. Beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Böylece Troom Troom'daki yeni tatlı fikirlerini kaçırmazsınız.